Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Islak saçla geldim çünkü size ne yapacağımızı anlatacağım. Bugün saçlarımı evde Brezilya fönü yapıyorum. İlk Brezilya fönü maceramızı biliyorsunuz. Yani oldu ama az oldu. Şöyle bir de benim saçlarıma o kadar çok etki etmedi. Çünkü benim saçlarım yıpranmıştı. O birazcık daha, bu yaramazın sesinden bir şey duyamıyoruz. O birazcık daha yıpranmamış saçlar için, daha işlem görmemiş saçlar içindi. Diğer videoyu buraya bir yere koyarım. Şuraya ya da şuraya. Bu internette uzun araştırmalarım sonucu evde Brezilya fönünden en iyi sonuç alınan set. O da şu. Natura Keratin'in bir seti bu. Gümüş. Elif'in kedisi yine bizle birlikte. Bu içindekileri çıkardım şuraya. Şimdi onları tek tek göstereceğim. Isırma, ısırma bir tanem. Şimdi bu bir Brezilya fönü seti. Şöyle saçlarımın ıslak gelmesinin sebebi de şu. İçinde arındırıcı şampuan var. Bu. Şöyle 120 milim arındırıcı şampuan. Bununla saçınızı iki kez yıkıyorsunuz. Şöyle o kadar çok Brezilya fönü videosu ve keratin botoks videosu izledim ki onlar da hep diyor ki yıkayın bununla ama şöyle yapın diyorlar. Yıkayıp 5 dakika boyunca böyle devam edin yıkamaya, arındırmaya devam edin diyorlar. O yüzden ben de bununla saçımı 2 defa yıkadım. Yine hızlı yıkadım. İkincisini 5 dakika bekletme suretiyle saçımda yıkadım. Şimdi saçımın %60'ı falan kuruyuncaya kadar dedim ki size de bu şekilde bu seti anlatayım. İçinden çıkanlara devam edelim. Şöyle bir likit keratini var. Bu da 120 milim. Bununla benim gibi saçı az ve orta boy bir saç benimki. Az ve orta boy saçlarda 3 ya da 4 defa yapabiliyorsunuz. O da şöyle, bundan yaklaşık 40-45 milim kadar kullanın diyorlar. Keratini ne kadar az kullanırsanız o kadar iyi. Uyuyor ya. Çok yaramaz, çok hareketli ve yoruluyor böyle. Anında yorulup uyuyabiliyor. Neyse, bununla 3 ya da 4 defa saçımızı yapabiliyoruz. 6 ay kalıcı düzlük sağladığını okudum, izledim ve internet sitesinde de aynı şekilde yazıyor. Keratinden sonra bu şampuanı, bu da kremi. Şimdi saçlarımızı %60 kuruyuncaya kadar ben şimdi hemen hızlıca birazcık da üstlerden şey yapacağım. Fön makinesiyle kurutacağım. Sonra keratin hakkında doğru bilinen yanlışları birazcık değinmek istiyorum. Keratini ne kadar bol sürerseniz o kadar işe yarar. Bu bir kere kesinlikle büyük bir yanlış. Keratini ne kadar az kullanır ve saçınıza ne kadar nüfuz etmesini ya da yedirmesini sağlarsanız o kadar iyi.
İkincisi, ne kadar yüksek ısı kullanırsanız o kadar iyi. Bu da yanlış. Mesela benim gibi işlem görmüş saçlar için maksimum 190, hadi 200 olması gerekiyor. Ama işte 230 ile yapayım, 250 ile yapayım falan, bunlar yanlış. 3 gün boyunca her gün, 3 gün kalacak saçımda. 3 gün boyunca her günde saçlarımıza düzleştirme işlemi yapacağız. Presleme işlemi. İlk presleme işlemi olacağı için ve keratini de ben arkaları tam anlamıyla görüp uygulayamayacağım için Elif'le birlikte yapacağız. O yüzden Elif'in evindeyiz. Şöyle ki saçlarımı bir kurutayım. Bu arada şampuan inanılmaz güzel. Evet. Şimdi. Tamam. Evet. Normalde şimdi işte saçlarım böyle. Başlıyoruz şimdi. Oha, çok güzel. Ay. <laughs> Size koklatıyorum. Geri zekalı oldum ya. Elif, yaptığım harekete bak. Kendim kokladım, dedim ki ay çok güzel kokuyor. Bak. <laughs> O kadar geri zekalı oldum ki artık. İnanılmaz güzel kokuyor, bu bir. Şöyle yapıyoruz şimdi bunu. Saçımı ortadan ikiye ayırıyorum ya. Sonra bunu dörde bölüyorum. Bunu aslında kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece ben işimi garantiye almak için hani yanında destek olan biri olsun istedim. Şöyle aldık ya. 1, 2, 3. Koyduk mu? Evet. Sonra böyle. Hatta 3 çokmuş bile bak. Şöyle tutunca pıt pıt koyup, eldiven giymeli miydim acaba? Olabildiğince ince ince tutamlar alıp sonra bunu tarakla, ince şöyle ince bir tarakla. Evet, biraz keskinleşti. Böyle böyle bütün saçımıza bunu süreceğiz.
Konuşuyoruz. Ah. Arkadaşlar selam. Sadece birazcık şey oldum. Bazen yüklü geliyor kokusu ya. Sana hala gelmiyor mu?
Hı hı.
Bana çok kötü geliyor bak.
Senin o saçında ya direkt.
Saçımdan direkt gözlerime bazen vuruyor.
Hı hı.
Şimdi saçım da kendi haliyle bir yaklaşık 20 dakika, 25 dakikadır falan duruyor. Şimdi bunları fönle kurutacağız. Preslemeye geçeceğiz. Başlıyoruz.
Evet.
Ama şu an bak fön çektiğimiz halde böyle bir hem parlaklık azıcık var hem de yumuşaklık var. Şimdiden bakalım inşallah <laughs> yıkayınca bok olmaz bu. Şimdi size anlatayım. Çünkü sonra biz hızlı bir şekilde bunu yapacağız ve bitireceğiz bu işi. Şimdi düzleştiriciyi, benim düzleştiricim ya 190'a düşüyor, 210 oluyor işte. 210'a yaptım. Sonra şöyle yapıyoruz ya. Şöyle şöyle düzleştiriyoruz. Bak şimdi gösteriyorum size. Çünkü birazdan Elif yapacak ve bu iş bitecek. Yani 3 kere, 4 kere, 5 kere artık kaç kere geçesiniz varsa böyle böyle düzleştiriyoruz. Ve bitince görüşürüz. Evet. Gel kız, gel kız göster kendini. Bu saçların mimarı olarak. <laughs> Evet, bitti.
Çok güzel oldu. Ben bayıldım.
İnşallah. Şimdi bu ilk günümüz. Yarın cuma bir kez daha.
Cumartesi 3.
Cumartesi 3. gün bir kez daha düzleştireceğiz. Ondan sonra yıkayacağım. Zaten oralarda da çekeceğim. Ama ilkinde Elif böyle bir şekilde bana yardım etti. Yine gösteren mi?
Bayıldım ben. Çok güzel.
Bence de güzel olacak ya.
Dümdüz.
İnşallah. İnşallah bakalım. İlk yıkadıktan sonra göreceğiz bakalım ne olacak. Öyle. Beklemede kalın. <laughs> İkinci ve üçüncü günü. Sonra görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. <laughs> Hello çikolatalar. Bugün saçlarımın keratinden sonraki ikinci günü. Göstereyim mi size böyle ya? Çok iyi. Çok iyi, çok mutluyum. Kamera aldım. Sizle bunu paylaşmak istedim. Videonun ikinci partı bu olsun istedim. 210 dereceye ayarladık. Gördüğünüz gibi bu haldeler. Ben gayet memnunum. Umarım böyle kalırlar. O zaman ne yapıyoruz? Saçlarımı yine böyle ince ince tutamlar halinde ayırıp düzleştiriyoruz. Ve size bir soru soracağım. Muhtemelen bu videoyu yüklediğimde bunu yapmamış olacağım. Ama sizin bana geri bildiriminiz sayesinde böyle bir şeye karar vermek istiyorum. O da şu ki saçlarımı kesmek istiyorum. Yani şurada falan. Hani bak tam şurada böyle bir ölü yer var ya. Tam şuralar. Buralar şöyle şu kadar gitsin istiyorum. 4 parmak. 4 parmak mı oluyor? Evet, 4 parmak kadar kesmek istiyorum. Bana fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum.
Allah'ım ne olur böyle kalsın. Çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Eğer böyle kalırsa var ya, bunu hepiniz alın, yapın, yaptırın. Yumuşaklığı acaba belli olur mu oradan ya? Bence olur. Az zaten saçım. Öf. Benim saçımda hiçbir şey belli olmaz. İşte şimdi size asla unutmamam gereken bir şey söyleyeceğim. O da şu ki keratin yaparken biz dün kullanmadık. Elif'e bir şey olmadı. Benim ellerim Elif'e göre bir tık daha hassasmış. Onu fark ettik. Aa, yakmışım. <laughs> Oha İlknur, oha. Yandın, hala saç derdindesin. Neyse arkadaşlar. Elif'in biraz daha cildi bana göre hassas değilmiş ama benim cildim bayağı, ellerim inceymiş yani. Dün keratin yaptıktan sonra parmaklarım böyle şey oldu. Böyle ince ince ve gerildi böyle. Nasıl anlatabilirim bunu? Yani kimyasal şeye maruz kaldığında ne olabilir? Küçükken şey falan olurdu. Elimize böyle yapıştırıcı dökülürdü. O yapıştırıcı döküldüğünde böyle elin gerilirdi ya hani böyle derisi. Öyle bir şey oldu. O yüzden biraz yıpratıcı bir işlem. Başka şu an hiçbir şey yok. Zaten düzeldi. Ama eldivensiz yapmayın. İkinci gün bu kadar. Arkadaşlar selam. <laughs> Ne haber? Saçlarımın üçüncü günündeyim. Evet. Bugün de düzleştiriyoruz ve artık yıkama kısmına geçiyoruz. Kameraya alışmışım. Ne diyorsunuz? Mabel Matiz'in yeni şarkısı çok güzel değil mi? <laughs> Hadi. Başlıyoruz. Çikolatalar bitti. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Farkındaysanız saçlarımı bu sefer kaküllerimi de 210'la düzleştirdim. Yani umuyorum ki bu saç bu kadar düz kalmasa bile bu 3 günlük emeğe değer bir düzlük kalsın. Şu hissi çok sevdim. Neyse, yıkadıktan sonra görüşlerimi tamamen açıklayacağım. Saçlarımı yıkayayım. Ondan sonra gelip birlikte kurutalım. Bakın dün yaktığım yer. Vazelin sürdüm, hiç yanmadı ama yaktım yani, dedim dün size. Neyse.
Saçlarımı yıkayıp geliyorum. Hadi. Bay bay. Hello. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Hey. Selam. Arkadaşlar. Oldu mu? Vallahi oldu. Yani çok az olmayan bazı yerler var ama evde yaptığımızı unutmayalım. Ben bir kere kuaföre gitmiştim. İstanbul'da bir kuaföre. Şimdi bunu bile yapamamıştı. Saçımda keratin 2 gün kalmıştı. İkinci gün yıkayınca saçlarımdaki dalgalar geri gelmişti. Kaküllerimi daha düşük ısıyla yaptığım için bir tık üstünden geçilmesi gerekiyormuş gibi. Şimdi gelelim mi bu güzeller güzeli şeyi anlatmaya. Seti anlatmaya. Ben şu an inanılmaz mutlu oldum ama belli edemiyorum ya. Allah Allah. Tamam dur, önce ilk izlenimlerimi anlatayım. İlk izlenimlerim şu yönde. Saçlarım inanılmaz yumuşak. İkincisi, bu birincisiydi. İkincisi, şu uçlarındaki kırıklar, benim saçlarımı bilen bilir. Şöyle şu uçlarındaki kırıkları tamamen aldı. Yani %95'ini falan almıştır. Üçüncüsü, bence düzleştirme olarak, böyle göstereyim bak. Böyle düzleştirme olarak bence iyi. Tabii ki 3 gün üst üste preslediğim gibi yapamam. Yani olmazdı zaten bence. Çünkü şey o. Yani kuaförde miyiz biz? Kuaför müyüz ya da biz? Saçlarımın normaldeki halini videonun başında gördünüz belki. Ya da diğer videolarımdan biliyorsunuz. İnanılmaz kalın, bukleli ve çok inatçı ve çok kabarık bir saç. Yani bu benim için lüks. Neden biliyor musunuz? Çünkü hiçbir zaman ama hiçbir zaman duştan çıkıp hemen böyle saçımı kurutup bir yere hızlıca gidemedim. Hep benim daha böyle bir yarım saat önceden, bir saat önceden hazırlanmam gerekir. Şu an bu bir lüks. Yani sabah kalksam, duş alsam, saçımı kurutsam saçımı bu şekilde çıkabilirim. Yani hiç böyle bir tarafını kamufle etmeye de gerek yok. Bu ürünü ilk defa denedim ve biz kuaför değiliz, evdeyiz. Evde yapmaya çalıştık kendi imkanlarımızla. Yani ev ortamında bu nasıl olabilir diye. Ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. Bence bu çok güzel bir sonuç. İçinden çıkan kendi şampuanı ve kremi de çok iyi. Zaten kendi şampuanı bitince ya sipariş edeceğim ya da tuzsuz herhangi bir şampuanla devam edebilirsiniz. Keratini öldürmeyecek. Dediğim gibi ekonomik, güzel de sonuç veriyor. Benden bir tık daha şey saçınız varsa daha düz. Benimki mesela gerçekten dalga dalga ve çok inatçı, çok kabarık bir saç. Eğer öyle bir saçınız yoksa bence daha güzel de sonuç alabilirsiniz. Ben ama gayet sonuçtan memnunum.
36 saat kadar beklemiş oldum. Yaklaşık bir 12 saat kadar fazla beklemiş oldum. Ama içinde tam 24 saat beklerseniz işe yarayacağı ayılıyor. Ben bir tık fazla bekledim. Bir tık fazla, bir kez daha fazla düzleştirme yaptım. Bence iyi ki de yaptım. Bilmiyorum ya, söyleyecek şeylerim var sanki daha ama aklıma şu an gelmiyor. Neyse. Merak ettiklerinizi yazarsınız. Bendeki Natura Keratin'in Brezilya fönü olanı. Bir de bunun keratin botoks olanı var. Ürünün bu benim aldığım linkini aşağıya koyarım. Onun haricinde sorularınız varsa yorumlarda lütfen buluşalım. Bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ama biliyorum ki Natura Keratin'in internet sitesinde daha çok size yardımcı olurlar. Her sorunuza cevap verebilirler. Ürünü doğru yaparsanız doğru sonuç alırsınız. Bence denemeye değer bir ürün. Ve bence parasını da hak eden bir ürün. Videoyu buraya kadar izlediyseniz öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra beni ve kanalımı sevdiyseniz, daha da bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Altına lütfen yorum atmayı unutmayın. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın çikolatalarım. Keşke size dokundurabilsem saçlarımı. Yumuşacık. Yumuşacık.